Rüyada kaybolmak. Rüyasında kaybolduğunu görmek, dünyadaki nasip ve kısmetin azlığını işarettir denilmiştir. Bir kimsenin rüyasında elbiselerinin bazılarının kaybolduğunu veyahut evinin kaybolduğunu görmesi, sahibi olduğu şeylerin bazılarının elinden çıkmasına yani gitmesini işaret eder şeklinde yorumlanmıştır. Bir kimsenin rüyada kaybolduğunu görmesi, onun yani rüya sahibinin o yerde yani o bölgede adının sanının unutulacağını işaret eder. Rüyasında ailesinin veya aile halkından birinin kaybolduğunu görmek, keder ve sıkıntıya düşmeyi işarettir. Bir kimsenin rüyada kendisine ait kıymetli yani değerli bir şeyinin kaybolduğunu görmesi, onun yani rüya sahibinin zarar göreceğine ve başka bir yoruma göre de üzüntü ve sıkıntıdan kurtulacağını işaret eder. Bir kimsenin rüyada büyük bir kalabalık arasında kendisinin kaybolduğunu görmesi, yaptığı bir işinde başarılı olamadığını işarettir. Başka bir kişinin kalabalıkla kaybolduğunu ve arkadaşları, yakınları tarafından arandığını görmek, o aranan kişinin şanslı olduğuna ve bulunduğu vakitte de şansının açık olacağını işarettir. Bir kimsenin rüyada kıymetli bir eşyasının kaybolduğunu görmesi, kendisine gelecek olan bir şerrin yani zarar ve musibetin kendisinden yani rüya sahibinden uzaklaştırıldığına ve selamete erdirildiğini işarettir.